Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Oyun Atmosferi kanalına hoş geldiniz. Ben Batuhan. Bugün sizlere arkadaşlar yine bir bilgilendirme videosuyla karşınızdayım. Üst üste ikinci bilgilendirme videosu arkadaşlar. Bu gerçekten çok önemli. En önemli bilgilendirme videosu bence. Arkadaşlar şimdi YouTube'a yükleyeceğiniz videonun boyutu gerçekten insanı sıkıyor. Örneğin Fraps'ten bir video atsanız 20 dakikalık çekseniz 40 GB, 30 GB bir disk boyutu istiyor ve onu YouTube'a yüklemek gerçekten insanı yoruyor ve 40 GB yani 2 günde falan yüklenir. Bugün işte size o şey 40 GB'lık, 20 GB'lık, 30 GB'lık herhangi videonun boyutunu kısaltarak ama görüntüsünden ya da ses bozukluğu olmadan nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar hemen başlayalım. Google'a bunun için arkadaşlar şu şeyi deniyorum. Deneyeceğim. Şu videoyu deneyeceğim. Mesela Fraps'te bir video çektim deneme olsun diye. Yaklaşık 1,79 GB kaç dakikalık bir video? Görüyorsunuz 1 dakikalık video ve 1,71 GB 79 MB. Yani bir düşünün arkadaşlar. 1 dakikası bu kadarsa 20 dakikasını düşünün. Çok fazla olacağı için bugün sizlere bunu kısaltmayı göstereceğim. Şimdi öncelikle Google'a giriyoruz ve Google'a girdikten sonra hemen gireyim ben. Evet. Google'a girdikten sonra arkadaşlar Handbrake diye bir şey uygulama var arkadaşlar. Handbrake yazıyoruz. Ve daha sonra Handbrake Open Source Video Transcoder var. Ona tıklıyorsunuz ve daha sonra Download Handbrake 0.10.5 var. Ona tıklıyorsunuz. Sonra yüklüyor. Hemen yükler zaten. Yükledikten sonra arkadaşlar kuruyorsunuz falan filan. Bunlar zaten çok basit işler. Uygulamamıza giriyoruz. Hemen girelim. Böyle bir uygulama. Eğer bu şey çıktıysa zaten başarmışsınızdır. Şimdi girdikten sonra arkadaşlar ilk önce Source'a tıklıyorsunuz. Source'a. File'a basıyorsunuz. Ve buradan O videonuzu seçiyorsunuz. Ben de Fraps, Movie. Evet, gördüğünüz gibi biraz önceki videomuz. Daha sonra aç diyorsunuz. Aç dedikten sonra burada bir file var. Bunun yanında browse var. O browse'ye tıklıyorsunuz. Ve bu browse'de arkadaşlar o küçülteceğiniz videonun nereye koymak istediğinizi soruyor. Mesela o küçültülen dosya benim bilgisayarımdaki masa üstüne gelsin. Ama adı da YouTube video diyelim. Kaydet diyoruz. Sonra da Start'a basıyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi böyle doluyor. Yani bunu işliyor. Daha sonra masa üstüne atacak arkadaşlar. Şuraya atacak. Tabi siz buradan nereyi seçtiyseniz oraya atıyor. Yani siz mesela C'yi seçersiniz. Bu video C'ye gidiyor. Şuradan da file'a basarak dosyanızı seçiyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Yani çok kolay. Bir yerden sadece videonuzu seçiyorsunuz. Daha sonra buradan da kısaltılan videonun nereye gitmesini istediğinizi söylüyorsunuz. Bu kadar basit. Şimdi dolmasını bekleyelim ve kaç GB'a düştüğünü, kaç megabayta düştüğünü görelim. Şimdi böyle düşük mesela 30 MB ise mesela diyelim 14 MB falan oluyor. 1 GB ise yaklaşık 110 MB falan olur. Ama gerçekten çok böyle 30-40 GB'lıklarda gerçekten çok böyle fark oluyor. Mesela ben hatırlıyorum 40 GB'lık bir video çekmiştim ama şu an sildim. Onda kaç 700 MB oldu arkadaşlar. 40 GB'lık video 700 MB falan oldu. Yani gerçekten böyle uçuk rakamları çok düşük bir şekilde yapabiliyor. Ama tabii düşükler de oluyor ama biraz daha az oluyor. Şimdi bakalım kaç olacak. 1,79 mu 72 mi neydi? Şimdi bekleyelim. Videonun büyüklüğüne göre bu dolma hızı değişiyor. Bunu da söyleyeyim. Handbrake'in de şeyini aşağıda vereceğim. Linkini oradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir şey. Ben neredeyse çoğu videomu, yani bilgisayardan çektiğim çoğu videoyu böyle kısaltıyorum. Daha hem zamanımız bayağı bir zaman artıyor gerçekten. Normalde Fraps'te ben video çekemem mesela. Şu an birkaç aklımda şeyler var. Fraps'te çekeceğim bazı videolar var arkadaşlar bilgisayardan.
Evet, 98, 99 ve arkadaşlar tamamlandı. Şimdi buraya geldi ve buradan bakalım, özellikler diyelim ve 104 MB olmuş. 1,74 GB olan 100 MB 114 MB olmuş. Şimdi tabi bu biraz düşüktü. 1,72 GB'tı ama gerçekten yüksek GB'lı rakamlarda çok daha mesela iniyor. Gördüğünüz gibi 114 MB'a indirdik. 1 GB'dan 1.72 GB MB'dan arkadaşlar 114 MB'a indirdik. Görüntüde de hiçbir bozukluk yok. Biraz öncekinin aynısı. Hiçbir şekilde farklılık, bozukluk yok. Dediğim gibi bunu yaparsanız gerçekten yararını görürsünüz. Benden bu kadardı arkadaşlar. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.